Selam, ben Kayra. Bugün sizlere Instagram'da nasıl takipçi kasabilirsiniz onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda e, Instagram'a girmiş bulunmaktayız. Ne yapacağız diye soracak olursanız e, birkaç tane ünlü ismi takip edeceksiniz. Ve tek yapmanız gereken şey beş tane, mesela en az beş tane takip ediyorsunuz. Ve şu şekilde takip et, takipten çık, takip et, takipten çık. Bunu yapa yapa arkadaşlar takipçi kasacaksınız. Şimdi siz sıkılmayın diye ben hemen birazcık yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, siz de gördüğünüzde ilk başta bir veya iki takipçim vardı. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi on bir takipçim var. Ee, az diyebilirsiniz. Neden az diyebilirsiniz? Çünkü arkadaşlar e, on beş yirmi saniyede bu, bu kadar yapabildim. Siz daha uzun sürelerde yaparak yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz, bin diye gidecek. Umarım sizin çok takipçiniz olur. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.